Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. Havalar ısındı. İyice biz kendimizi dışarı attık. Bu bölümde böyle doğal bir ortamda gerçekleştirelim istedik. Efendim ülkenin en dikkat çeken çok acayip metal gruplarından biri Ascraeus grubu üyeleriyle beraberiz. Berzan bizimle ve e, Tolga bizimle beraber. Abiler selam, ne haber? Neler yapıyorsunuz bugünlerde ve yepyeni şarkınızda The End of Silence hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler. Keyifler çok iyi.
Harika.
Beklemediğimiz bir ilgiyle karşılaştık. Bundan çok memnunuz.
Süper.
Ee, şimdi Mayıs ayında ikinci E P çıkacak.
Hı hı.
Onun şimdi promo çalışmalarını yapacağız. Klibini falan çekeceğiz.
Evet, bu arada klip de izledik. Elinize ağzınıza sağlık.
Abi eyvallah.
Teşekkürler.
Çekenin de ellerine sağlık efendim.
Bizim de çok içimize sindi hakikaten yani.
Evet.
Güzel, e, internasyonel bir klip olmuş.
Değil mi?
Güzel.
Evet. Biz de beğendik ya. <laughs>
İyi.
Beynelmilel çalıştık ya.
Tabii işte grup üyelerinin beğenmesi, yani sizin tatmin olmanız ilk etapta çok önemli tabii ki.
Tabii tabii içimize sindi.
Aha.
Sound'u da tutturduk.
Şimdi, hı hı.
İyi oldu.
Abi şeyi de yansıttı yani o şarkı e, bayağı ritmik güçlü bir parça. O enerjiyi verdi klip. Onun için özellikle içimize iyi.
Ben kişisel fikrimi şu an sizinle paylaşmak istiyorum sevgili dostlar.
Tabii.
Ee, bayağıdır bir aradayız, arkadaşız tabii ama bir dinleyici olarak da, bir Türk vatandaşı olarak da Türk metal grupları için hep böyle yıllardır şöyle bir hayalim olmuştu. Yani yurt dışından gelen bir grup burada sold out konserler veriyor. Ama bizim de yurt dışındaki sound'u aratmayacak sound'da gruplarımız var. Ascraeus bunlardan biri. Gerçek tüm samimiyetimle söylüyorum. The End of Silence'a baktığımız zaman da yurt dışındaki, dışarıdaki e, muadillerinden de pek de farklı değil. İyiler yani. İyi, iyi bir iş çıkmış. Yurt dışına oynayacak mısınız? Yurt dışına bir proje düşünüyor musunuz? Ya da orada önümüzdeki süreçte bir festival olsun, bir şey olsun, böyle bir planınız var mı?
Evet. E, plak firması e, şu anda yurt dışına bayağı kastırıyor.
Aha. Evet.
E, tabii artık bu normalleşme sürecinde e, festivaller veya konserler olur mu o da belli değil.
Evet tabii.
O yüzden şimdi biz de hani E P aslında normalde dört şarkı olacaktı. İkiye böldük.
Hı hı.
E, şimdi ilk bölümde End of Silence'ı yayınlayarak e, bir ilk önce bir hani silkindik ve yurt dışına tabii açılmak için kastıracağız bakalım.
Evet. Hı hı.
Yani olduğu kadar. Yani olursa güzel olur, değil mi?
Tabii canım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yurt dışında da o sahnelerde de, o pazarda da gruplarımızı görmek isteriz.
Ya Türk tabii bizim şöyle bir handikapımız var. Yani Türkiye'nin handikapı daha Türkiye'de Yani bu metal müzik üzerine bir prodüktör bile çıkmadı yani. O da çok önemli bir şey.
Hı.
O yüzden tabii Türkiye'de o yüzden hani sound'un çıkması çok geç oldu.
Türkiye'den bahsediyorsun. Hı hı.
Yani biz bu sound'u da hani burada tamam çıkarttık ama nasıl çıkarttık?
Hı hı.
Yani dünya standartlarında ekipman kullandık.
Bir Allah biliyor, bir biz biliyoruz değil mi? Öyle derler ya.
Yok öyle değil.
Kesin.
Dünya standartlarında ekipman kullandık.
Hı hı.
Yani e, paraya böyle bastık, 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 bastık.
Ya Ascraeus şöyle bir grup. Böyle desteği alıyorlar sevgili dostlar. Mesela Tolga şöyle yapıyor. Kime verecektik beş bin doları?
Öyle Jackson istiyorsun, al sana.
üç bin dolar da işte kameramana, iki bin dolar sesçiye falan.
Aynen. Tabii ya prodüktör, sen prodüktör al sana on bin dolar.
on bin dolara ya.
E tabii o zaman sound çıkıyor abi.
<laughs> Ne, ne kadar pound o kadar sound.
Sound çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Aynen aynen aynen.
Güzel, evet, pound sound, doğru.
Ne kadar pound o kadar. Aynen öyle.
Evet.
E, mix mastering'i yurt dışında yaptırdık.
Evet.
Evet.
Onun da çok etkisi oldu tabii. Ee, dediğim gibi yani Türkiye'de bir metal müzik e, üzerine bir güzel prodüktör, iyi bir prodüktör, e, iyi bir stüdyo olmadığı için mecburen yurt dışında bu sound'u güzel tutturabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Daha önceki bir grubumda da öyle olmuştu. Yani Temas diye grup var, sen bilirsin.
Evet, evet, evet.
Ee, biz onun ikinci albümün e, mix ve masteringini yurt dışına yaptırdık ve arada dağlar kadar fark vardı.
Hı hı.
Türkiye'de de yaptırmıştık. Aralarda dağlar kadar fark oluyor.
Ama kıyasladığın zaman ikincisinde farkları görmüşsünüz.
Maalesef hoş değil ama yani gerçek öyle yani e, ne kadar pound o kadar sound yani, doğru söylüyor.
Evet. Bu arada sevgili dostlar, şimdi biz Berzan ve Tolga ile beraber bu kaydı gerçekleştiriyoruz, bu çekimi yapıyoruz ama aslında Ascraeus tabii ki iki kişiden oluşmuyor.
Laf boşa değil.
Diğer arkadaşların da bir ismini zikredelim, bir selam gönderelim isteriz. Kimler var mesela?
Özgü, Ahmet ve Kaan.
Davulda Özgü, bas gitarda Ahmet,
Aha.
<laughs> Geliyorlar yavaş yavaş değil mi?
<laughs> gitarda Kaan.
Değil mi? Ay, geliyorlarmış.
Tabii.
Şimdi formatımızda kapı arası ya sevgili dostlar.
Aynen.
Yani şimdi
Sığmazdık abi.
Beş kişi
sığmaz.
Yani hani özellikle Özgü'yle hiç sığmazdık.
sığmaz zaten. Bu adam zaten İzbandut gibi tek başına.
Bir de, bir de sevgili dostlar, müziğin dışında neler yapıyorsunuz e, sorusunu da bir yöneltelim.
Baksana yan duruyorum yani.
E, hayatlarınızda neler var? Nasıl vakit harcarsınız?
Pandemiyle beraber ev kuşu oldum iyice. Zaten hani e, çok evcimen de bir insanım.
<laughs>
Kedi, kedi
<laughs>
Buna kendi
de.
Kedi gibi adamım
inanmadı.
<laughs>
ya.
Kendi inanmadı gibi sanki Tolga ama inandı mı?
Hakikaten ama yani sahne dışında mesela kolay kolay öyle çok...
Adam eve girmiyormuş meğerse.
<laughs>
Aynen.
Değil mi?
Eskiden eve girmiyordu, doğru yani.
Evet. Ya görünenin aksine hakikaten bayağı evcimen bir insanım. Onun için pandemi bana yaradı yani. E, üretim anlamında e, çok ileri taşımış oldu. Yani sürekli sahnedeydim. Hiçbir kayıt yapmaya, bir şey yapmaya vaktim olmuyordu. Şimdi hem onlarla uğraşıyorum, hem şan derslerine devam ediyorum.
Hı.
Onun dışında da çok başka bir şeye vaktim kalmıyor açıkçası. Oyun falan oynuyorum yani onları bıraktığımda.
Evet, evde bilgisayar oyunları falan değil mi?
Tabii tabii aynen öyle abi.
Böyle PlayStation falan bir şeyler.
Aynen öyle abi. Yani kayıt, e, ders, ha antrenman bir de. Salonu bıraktım bir eve çektim antrenmanları.
Ha, spor yapıyorsun.
Aynen. Öyle gidiyor abi.
Evet. Tolga'cığım sen neler yaparsın?
Ben pandemide bayağı yoğun bir iş temposuna girdim.
Hı hı. Senin ekstra bir mesaini alan, alan işten bahsediyorsun.
Ee, ekstra aynen aynen ticaretle ilgili bir takım böyle e, girişimlerde bulundum.
Hı hı.
Ondan dolayı çok mesai e, veriyorum. Hatta yani buradan şimdi çıkacağım, Bursa'ya gideceğim falan böyle.
Hı.
Eve neredeyse ben de gitmiyorum, tam tersi.
Aha.
Ee, evdekilerin yüzünü görmüyorum.
Biri çıkmıyor, biri de girmiyor.
Abi evet.
Aynen aynen.
Bu zıtlıklarla, bu müthiş kontrast sayesinde Ascraeus'un müziğini ya.
Tam tersi oldu. <laughs> Dengeliyoruz, evet.
<laughs>
Ben
Çoluk çocuk, hanım falan ne diyor bu duruma?
bir şey demiyor yani, kimse bir şey demiyor.
Tamam.
Ee, sağ olsunlar, anlayışlılar. Ee, vallahi elime gitarı bile alamıyorum, öyle diyeyim ben sana.
Ha.
O kadar böyle yoğun bir tempo ama
Tolga'nın bir de gitaristliğinin dışında bir e, businessman bir tarafı da var tabii. Değil mi?
evet, o bayağı böyle hayatımı meşgul ediyor. Ama şikayetçi değilim, çok memnunum yani. Çünkü e, on bin dolarlık, yirmi bin dolarlık gitarları alamıyoruz bu saatten sonra.
Hı hı. Ee, End of Silence klibi elli bin dolara e, çıktığına göre o paranın bir yerden kazanılması gerekiyor.
<laughs> Alamayız yani. <laughs> Tabii canım, aynen aynen.
Evet.
Hele şimdi e, Mayıs'taki E P yüz bin dolar.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kaç bölüm çektik?
Dubleleyerek ilerliyor.
Ben bu kadar mütevazi bir çekim hiç bulunmadım sevgili
<laughs>
Hatta klip için şu anda Polonya'dan gitar getiriyorum yani, öyle söyleyeyim ben sana.
dostlar. Bak buna inanırım. Bu doğrudur. Bu doğrudur. Limited edition bir şey yaptınız değil mi?
Tabii canım, bir de e, mesela zil suyu,
Hı.
Aa, zil suyu çok bitiyor abi.
saç suyu falan filan, kafa sallarken böyle. Tabii onlar
Bunlar
Ama evet, o klipte senin o
özel.
kritik şeyler.
saçları, o, o, o sahnelerde ben bayağı dikkatimi çekti o. Güzel sahneler olmuş o senin.
Evet, güzel oldu, evet.
Böyle To The Hit diye bir klip var.
Eski
D-Cult
Evet.
bilmez mi?
grubunun.
Evet.
Orada da mesela o abinin böyle dön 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 falan.
Aynen.
Senin de mesela saçlar öyle.
Evet, durmuyor bu kafa.
Her çekim boşluğunda saç suyunu yeniledik.
Çok güzel.
Saç suyunu yeniledik, evet, özel gelen solüsyon.
Evet. Evet. <laughs> Saç suyu.
<laughs>
Koliyle koliyle aldık gittik abi.
Çok iyiymiş ya.
Mis.
Saç suyu diye bir şey ilk defa ben bunu öğrendik.
Tabii zil suyu da var.
Bunu öğrendik.
Zil suyunu biliyor musun? Davul suyu.
Tabii onu vurduğun zaman değil mi?
Aynen.
O özel klipler için çalışılan bir durum tabii ki.
Tabii tabii. Bir de kısa saçlar için saç suyu var işte.
Bu arada sevgili dostlar, arkadan böyle keser matkap sesleri geliyordur. Doğal ortamdayız dedik. Ee, arkada bir bayağı endüstriyel metal.
Industrial ya. Endüstriyel müzik. End evet.
Metalcinin ortamı böyle oluyor abi,
Değil mi?
Endüstriyel tabii
yapacak bir şey yok.
Metalcinin ortamı oluyor.
tabii.
<laughs>
Arkadan gelen inşaat sesleri var. Bu sesler nereden geliyor diye merak edenler için de aydınlatmış olalım. Pekala. Müziğinizi bir şekilde tabii ki şekillendirirken birilerinden feyz aldınız, dinlediniz, böyle birilerini takip ettiniz. Hayatınızda böyle yer alan birkaç grup örneği istesem kimleri çok severek dinler grup üyeleri ya da sizler?
Ben direkt önce Nevermore diyerek basıyorum ve çekiliyorum.
Hı hı.
<laughs>
Tamam.
Ben
Nevermore'u gösterdim.
Tabii tabii çat koydum gittim.
Çekiliyorum.
<laughs>
ben Guns N' Roses.
Tolga sen neler seversin abi?
<laughs>
Yok artık ya.
Aa dur, Danzig işte.
Nirvana, Guns N' Roses. <laughs> Yok ya, ben abi Machine Head çok severim.
Yes. Evet.
Machine Head'i çok severim. Hatta böyle bizzat dört kere konserine devam ediyor.
Onlar devam ediyor galiba ama değil mi?
Evet evet, Bam dümende.
Aktifler.
Hatta sana çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Machine Head'i tanıyan bir e, fan var.
Aa.
Hı.
Müthiş olay.
Ondan sonra e, biz E P yayınladıktan sonra e, Robb Flynn'e göndermiş bizim şarkıyı.
Hı hı. Sizin şarkıyı.
Aynen.
Aha.
Adam çok beğenmiş.
O süpermiş.
Hatta onun böyle WhatsApp konuşmalarını falan yolladı bize.
Abi oradan Ascraeus yürüse ya mesela.
<laughs> Umuyoruz.
Aslında şöyle arkadaş olabilir aslında.
Machine Head dünya turnesi ön grup Ascraeus.
Neden? Şöyle olabilir.
Ben de bir yere sığarım.
Ee,
<laughs>
<laughs> Hani kaçak
gel
Abi hemen, hemen
gelmişim.
abi, tabii canım, aynen.
ayıpsın.
Kaçak gelmişim gruba.
<laughs>
Press yani. Press.
Yancı yani.
Bas.
Tabii canım, press kartım var.
Tabii canım.
All access.
Oh.
All access tabii.
Değil mi?
Ee, belki bir saatlik böyle bir Zoom toplantısı falan yapacak. E, Robb Flynn bizimle Ascraeus'ta.
Abi ne güzel iş.
Evet abi, çok güzel ya.
Peki sosyal ağlardan nerelerden Ascraeus'a ulaşabiliyoruz?
Instagram'dan Ascraeus Band.
Ascraeus Band sevgili dostlar, gruba her türlü ulaşıp fikir, teklif paylaşmak isterseniz Bu adreslerden ulaşabiliyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Sevgili dostlar, Ascraeus'la beraberdik. Berzan ve Tolga sağ olsun bu bölüme renk kattı. Çok teşekkür ediyoruz. Var mı ekleyeceğiniz bir şeyler?
Biz teşekkür ederiz. Bizi takip etsinler.
Hı hı.
Ee, Mayıs ayında ikinci E P'miz çıkacak. Onun müjdesini verelim.
Mayıs ayında ikinci E P geliyor.
Evet.
Ascraeus severler.
Yine iki şarkılık. Muhtemelen e, Eylül-Ekim gibi iki veya üç şarkılık bir E P daha olacak. Böyle E P şeklinde çıkacak.
Çok güzel.
Belki daha sonra
Ha, full bir albüm gelecek mi? Ben full albümcüyüm de mesela. Kendim için sorayım onu.
şöyle söyleyeyim. Belki şöyle bir şey olabilir. Yani bu E P'ler çıktıktan sonra bir e, plak olarak toparlanabilir.
Süper.
Öyle bir format olabilir. Yani olsun.
Bir hard copy olsun da.
Yani aslında olabilir. Yani C D'de e, soranlar falan oluyor ama hani iki şarkı için C D basmaya şu anda
Hı hı. Olmaz.
E tabii canım.
gerek yok ki bir e, aynen aynen.
sekiz dokuz parça olur ama o full bir şey yayınlanabilir.
Ya E P totalleri dolduktan sonra belki
Aynen olur.
Ha.
Olabilir, evet.
dediğin gibi öyle bir olay yapılabilir.
Evet.
Aynen aynen.
Dijital platformlarda Spotify ve benzeri dijital platformlar var. Dinleme platformları biliyorsunuz hepiniz. Orada da yeni şarkı ve diğer şarkılar da mevcut. Ee, bizleri de takip etmeyi unutmayınız sevgili dostlar. Arasi Kapi bizim Instagram'ımız.
Arası kapıdan güzel.
Arasikapi.
Ee, Arasi Kapi!
Arasikapi. <laughs>
Arasi Kapi! Ya göçmen ağzımıza Deniz'le beraber yaptığımız bölümden sonra siz göçmen misiniz abi?
Abi müthiş olmuyor mu? Arasikapi.
Arasi Kapi falan diye.
<laughs>
Evet, Arasi Kapi Instagram'ı sevgili dostlar.
Evet, süper.
YouTube'umuzda efendim kapı arası bizlere ulaşın ve üzerinde görmüş olduğunuz bu afilli sweet hoodie'den de dolayı e, Gak Gak'a da teşekkür ediyoruz. Böyle araya da reklamı sıkıştırıyorum.
Çok güzelmiş. Vallahi çok güzelmiş ya.
Müthiş.
Güzel mi? Gak Gak Instagram.
Vallahi tamam.
Hemen bakın abi, farklı modelleri de orada, daha fazlası için de
Hakikaten güzelmiş ya.
Evet evet.
orayı ziyaret edebilirsiniz.
Alırım.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakınız.
Ayağınıza sağlık.
Bol bol başarılar, çalmalar diliyoruz.
Eyvallah.
Sağ ol dostum.
Dostlar, izleyen herkese çok teşekkürler. Haftaya tekrar aynı adresteyiz. Farklı konuklarla bizi takip etmeye devam ediniz. Öptük.